Herkese merhaba. Umarım herkes iyidir. Bugün e, Canva'da arka bir görselin arka planını nasıl kaldırabiliriz? E, bunu göstereceğim. Bu özellik Pro versiyonda çalışıyor. E, ve bir yani göz açıp kapayıncaya kadar bir saniye içerisinde oluyor. Görselimizi yükledik. Üzerine tıklıyoruz. Arka planı kaldırma diyoruz ve zaten ben söyleyene kadar işlem bitti. Bu kadar da kolay. İstediğimiz şekilde büyütüp sağa sola artık nereye istiyorsanız koyabilirsiniz. Hatta arka plan rengini isterseniz e, değiştirebilirsiniz. Farklı bir renk yapabilirsiniz. Ben böyle morlar seviyorum. Hmm, Herhangi bir yazı ekleyebilirsiniz. Birden fazla da ekleyebilirsiniz. Şu şekilde. Evet, bu kadar basit. Yaklaşık bir dakika bile sürmedi. Gayet keyifli bir hale gelmeye başladı teknoloji. Hepinize e, güzel bir hafta diliyorum. Beğenmeyi, paylaşmayı, kaydetmeyi unutmayın. Sevgiler, görüşmek dileğiyle.